Uzayda vektör arkadaşlar iki boyutlu uzaydaki vektörlerimiz gibidir. Yani hatırlayacaksınız vektörler doğrultusu olan, yönü olan büyüklüklerdi ve yer kavramı yoktu. Vektörleri istediğimiz yere taşıyabiliyorduk. Aynı şey üç boyutlu uzayda da geçerlidir. Bir vektör arkadaşlar her zaman başlangıç noktası orijin olarak düşüneceğiz ve buna yer vektörü demiştik. Ve vektörümüz burada olduğu gibi U eşittir ABC şeklinde gösterilir. Arkadaşlar mesela bakacak olursak şöyle bir U vektörümüz örnek olarak verebiliriz. Daha sonra iki boyutlu uzaydaki vektörlerde de yaptığımız gibi arkadaşlar mesela bir A noktamız verildiğini düşünelim. 4, 1, 5. Bir de B noktamızın verildiğini düşünelim. 6, 2, 3 şeklinde. A noktasından başlayıp B'ye doğru giden bir vektörü tanımlarken hatırlayın iki boyutlu uzayda olduğu gibi B eksi A şeklinde tanımlıyorduk. 3 boyutlu uzayda da aynı şey geçerli. B'den A'yı çıkartacağız. 6'dan eksi 6'dan 4 çıkartırsak eksi 10, 2'den 1 çıkartırsak 1, 3'ten 5 çıkartırsak eksi 2. Yani AB vektörümüz eksi 10, 1 ve eksi 2'dir. Bu yaptığımız işlemle arkadaşlar A noktasından başlayıp B'ye doğru giden vektörü konum vektörünü yazdık. Yani bu vektör başlangıcı orijin olan vektördür arkadaşlar. Örneğimizde A ve B vektörleri verilmiş. Bizden 3A eksi 2B vektörü soruluyor. Yapılacak işlemler iki boyutlu uzaydaki vektörlerin aynısı. Tek farkı arkadaşlar üçüncü olarak bir kod, yani üçüncü bileşen gelmiş burada. O halde şunu yapalım. 3A demek 3 çarpı 2, 5, eksi 3, eksi 2, 4, 7, 6. Bu da B noktasının koordinatları. Çarpacak olursak 3 kere 2, 6, 15, eksi 9 artı eksi 2 ile çarpalım. Daha kolay olsun toplaması. Eksi 8, eksi 14, eksi 12. Toplayacak olursak arkadaşlar 6 eksi 8 daha eksi 2, 15, eksi 14 toplarsak 1, eksi 9, eksi 12 toplarsak eksi 21 olarak 3A eksi 2B vektörünü bulmuş oluruz arkadaşlar. Bir vektörün uzunluğu arkadaşlar 3 tane koordinatını kareler toplamının karekökünü alarak rahatlıkla bulabiliriz. Sanki noktanın orijine olan uzaklığını buluyormuş gibi arkadaşlar. Yani bir vektörün uzunluğu katsayılarının başka bir ifadeyle koordinatlarının kareler toplamının karekökü şeklinde bulunur. Bize A, B, B vektörleri verilmiş. Bizden AB vektörünün kendisini ve AB vektörünün boyunu sormuş. Hemen AB vektörümüzü yazalım. Bunun B eksi A vektörü olması gerekir. B'den A'yı çıkartıyoruz. 9'dan 3 çıkardık. 6. Eksi 1'den 1 çıkartırsak eksi 2. Eksi 2'den 7 çıkartırsam eksi 9 AB vektörümüzdür. O halde bunun boyuna bakalım. Burayı yanlış yazmışız. AB vektörümüzün boyuna bakacak olursak kök içerisinde 6'nın karesi artı eksi 2'nin karesi artı eksi 9'un karesinin kareköküdür. Burada işlem yapacak olursak kök içerisinde 36 artı 4 artı 81. 36 4 daha 40, 81 ile toplarsak 121 yapar. O halde karekökü 11 birim olur. Yani AB vektörümüzün boyu 11 birimmiş arkadaşlar. 3 boyutlu uzaydaki standart birim vektörlerde arkadaşlar 2 boyutlu uzaydakilere benzer. E1, E2 ve E3 standart birim vektörlerimiz. Bu x ekseni üzerinde, y ekseni üzerinde, E3'te z ekseni üzerindeki birim vektörlerdir arkadaşlar. Sorularda standart birim vektörleri cinsinden verilen vektörleri önlerindeki katsayılara bakarak 3, 2, eksi 6 olacak şekilde bildiğimiz sıralı üçlüler şeklinde yazacağız ve sonra bizden istenen işleme bakacağız. Bizden A vektörünün boyu sorulmuş. O halde A'nın boyu kök içerisinde 3'ün karesi artı 2'nin karesi artı eksi 6'nın karesinin karekökü. 36, 4 daha 40, 49. Demek ki A vektörünün boyu kök 49 yani 7 birim olarak bulunur arkadaşlar. 3 boyutlu uzaydaki vektörlerin paralelliği de arkadaşlar 2 boyutlu uzaydaki vektörlerin paralelliğine benzer. Yani vektörlerin apsisleri, ordinatları ve kodları orantılıysa bu iki vektör birbirlerine paraleldir. Başka bir ifadeyle herhangi bir vektörü diğerinin bir reel katı olarak yazabiliyorsanız bu iki vektör birbirlerine paraleldir arkadaşlar. Örneğimizde bakın ABC vektörleri verilmiş.
AC vektörü B vektörüne paralel olduğuna göre diyor. A artı C kaçtır? O halde hemen AC vektörünü hesaplayalım. Bunun için dikkat edersek vektörleri standart birim vektörler şeklinde yazmış. Hata yapmamak için önce bunları bildiğimiz sıralı üçlüler şekline getirelim. Bakın B vektörü 2, 1, eksi 1 olması lazım. C vektörü de A eksi 2 C. A eksi 2 C şeklinde olması gerekir. Hemen AC vektörümüze bakalım. Bu C eksi A'ydı. C'den A'yı çıkartacağız. A eksi 8 virgül eksi 2 eksi eksi 1, o halde eksi 1, C eksi 5. Burada B vektörüne paralelmiş. B vektörümüzü yazacak olursak eşittir 2 eksi 1 pardon 1 eksi 1. Dikkat edecek olursak A ve C vektörleri birbirlerine paralelse koordinatlarının orantılı olması gerekir. Bakın burada AC vektörünün apsisi ve kodu hiç bilinmiyor. Sadece y'lerine bakabiliriz. Bakın burası 1, burası eksi 1. Demek ki paralel olduklarına göre B'yi eksiyle çarparsak A vektörünü elde ederiz. Ya da tam tersi A'yı eksiyle çarparsak B vektörünü elde ederiz. Demek ki boyları eşit, sadece yönleri birbirlerine zıt iki vektörmüş bu. O halde burası 2 ise buranın eksi 2 olması gerekir. Burası eksi 1 ise buranın da 1 olması gerekir. O halde A eksi 8 eksi 2 ise buradan A'nın 6 olduğunu, C eksi 5'te eğer eksi 1 dersek C'nin de 4 olduğunu buluruz. O halde toplamları 6, 4 daha 10 olarak bulunur arkadaşlar. İki vektörün skaler çarpımı uzayda şöyle ifade edilir arkadaşlar. Birinci bileşenleri çarpıyoruz, ikinci bileşenleri ve üçüncü bileşenleri çarpıp topluyoruz arkadaşlar. Bu da iki boyutlu uzaydaki skaler çarpım tanımına çok benziyor. Sadece işte bir z artısı geliyor. Bunun geometrik yorumu olarak hatırlarsanız A vektörü ile B vektörünün skaler çarpımı boylarının çarpımı çarpı aralarındaki açının kosinüsü şeklinde de ifade edilebiliyordu. Bu tanımlamalar 3 boyutlu uzayda da aynen geçerlidir arkadaşlar. Örneğimize bakacak olursak A, B, C vektörleri verilmiş. Bizden BC vektörüyle A vektörünün skaler çarpımı isteniyor. Hemen BC vektörünü hesaplayalım. BC vektörü C'den B'yi çıkartmamız gerekir. 3'ten 2'yi çıkartırsam 1, 5'ten eksi 2'yi çıkartırsam 5, eksi eksi 2 7'dir. Eksi 2, eksi 1, o halde eksi 3'tür. A vektörümüzü de yazalım. A vektörümüz 5, 1, 2. O halde skaler çarpımı BC vektörü çarpı A vektörünün skaler çarpımını yazacak olursak. 1, 5 çarparsam 5. 7, 1 çarparsak 7, pardon toplayacağız. Eksi 3, 2 çarptığımız zaman eksi 6, toplarsak 12, 6 yapar. Demek ki BC vektörü ile A vektörünün skaler çarpımı 6'ymış. Netice pozitif çıktığına göre arkadaşlar bu iki vektör arasındaki açı da dar açıymış. Örneğimize bakalım. A ve B vektörleri arasındaki açının kosinüs değeri nedir diye soruyor. Hatırlayacak olursak AB vektörünün skaler çarpımı boylarını çarpıp kosinüsüyle çarpıyorduk. O halde kosinüs alfayı çekerseniz iki vektörün skaler çarpımını boylarına bölerseniz karşınıza bu iki vektör arasındaki açının kosinüs değeri gelir arkadaşlar. Netice pozitif olabilir veya negatif olabilir. O halde kos alfa eşittir 1 kere 4 4 artı 2 kere 3 6 artı 2 kere 0 0 bölü boylarına böleceğiz. Burada A'nın boyuna bakalım. Yani burada hesaplayabiliriz. A'nın boyu kök içerisinde 1'in karesi artı 2'nin karesi artı 2'nin karesi 4, 8, 9. O halde A'nın boyu 3 birimdir. B'nin boyuna dikkat edecek olursanız bu 3, 4, 5 üçgeni gibi 3'ün karesi 4'ün karesi buradan bir şey gelmeyecek. O halde B'nin boyu da 5 birimdir arkadaşlar. Yazalım. 5 birimdir. O halde işlemimizi yapacak olursak 10 bölü 15, bu da 2 bölü 3. Demek ki iki vektör arasındaki açının kosinüs değeri 2 bölü 3'müş arkadaşlar. Örneğimizde A ve B vektörleri veriliyor. Bu iki vektör birbirlerine dik olduğuna göre demiş. A kaçtır? Hatırlayacaksanız iki vektör arasında skaler çarpımı yaptığımız zaman boylarını çarpıp kos alfa ile çarpıyorduk. Eğer bu vektörler birbirlerine dikse bu alfa yerine 90 yazmamız gerekir. Kosinüs 90'da 0 olduğuna göre iki vektör eğer birbirlerine dikse skaler çarpımlarının 0 olması gerekir. O halde hemen çarpalım. A ile B'nin skaler çarpımını 0'a eşitleyeceğiz. 3 kere 4 12 artı 8 kere eksi 6 eksi 48 artı 4A eşittir 0 olması gerekir. Burası eksi 36. Karşı tarafa atarsak 36. 4A eşittir 36'dan A eşittir 9 olarak bulunur arkadaşlar. Örneğimizde bir küp verilmiş ve bu küpün üzerinde 3 tane vektörümüz var. Biz de bu iki vektörlerin skaler çarpımları isteniyor. Bakalım burada AH ile CF vektörlerinin skaler çarpımı sorulmuş.
Bakın bunun için CF vektörüne bakalım. CF vektörümüz bu. Şeklin bir küp olduğunu hatırlayın arkadaşlar. Küpte sağ ve sol taraftaki yüzeyler birbirlerine paraleldir. Bakın bu CF buradaki karenin köşegeni. AH da sol taraftaki karenin köşegeni. Eğer ben bu CF vektörünü karşıdaki yüzeye taşırsam karşıdaki yüzeyin köşegeni olur. Bir karenin hatırlayacaksınız köşegenleri dik kesişir. O halde bu iki vektör birbirlerine dik olduğuna göre hiç işlem yapmadan skaler çarpımlarının 0 olduğunu rahatlıkla görebiliriz. Peki AH ile AK vektörlerinin skaler çarpımı peki nasıl bulunacak? Bunu yapabilmek için de küpün köşesini arkadaşlar, yani A köşesi orijin olacak şekilde bir dik koordinat düzlemini yerleştiriyoruz. Bunu iki boyutlu uzayda da yapıyorduk. Üç boyutlu uzayda da rahatlıkla yapabiliriz. A noktası burada olduğunu düşünerek AH ve AK vektörlerinin koordinatlarını yazmaya çalışalım. Küpün bir kenarı 4 birim olduğuna göre dikkat edecek olursanız K noktası geriye doğru eksi 4 birim, sağa doğru 2, yukarı aşağı oynamadığı için kodunun da 0 olması gerekir. AH vektörüne bakacak olursak geriye doğru bakın 4 birim gelmiş. Sol sağ yapmıyor, o yüzden y'si 0. Yukarıya da 4 birim çıktığına göre AH vektörümüzde, buradan AH vektörümüzde eksi 4, 0 ve 4 olması gerekir. AK vektörümüzde yazacak olursak eksi 4, 2 ve 0'dır arkadaşlar. Şimdi bunların skaler çarpımını bakalım. AH ile AK'nın skaler çarpımı. Eksi 4 kere eksi 4 16 artı 0 artı 0. O halde cevap 16 olarak bulunur arkadaşlar. Örneğimizde bir küp verilmiş arkadaşlar. Bir birim küpmüş bu. AC çarpı HF artı CG vektörü nedir diye soruluyor. Burada şunu yapabilirsiniz. Bu iki vektörün toplarız. Daha sonra çıkan vektörle AC vektörünü skaler çarparsınız. Ve mesela A köşesine F, G istediğiniz herhangi bir köşeye de dik koordinat sistemini yerleştirerek vektörlerin koordinatlarını bulursunuz ve işlemleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Fakat buraya dikkat edecek olursak burada orijinal bir taraf var. Burayı açarsak bakın AC çarpı HF artı AC çarpı CG. Dikkat edin. Skaler çarpımda dağılma özelliği, yani parantez içine bunu rahatlıkla dağıtabilirsiniz. Vektörlerimizi buraya yazalım.
Bakın AC vektörümüz burası. HF vektörümüz burası olsun. CG vektörümüz de burası olsun arkadaşlar. Dikkat edin. AC ile HF'yi çarpacağız. Öncelikle şu birinci parçayı çarpalım. AC ile HF. Dikkat edin, AC küpün alt tarafında köşegen olan bir vektör. HF de aynı şekilde. Bakın HF'yi aşağıya kaydırırsak her ikisi de karenin köşegenleridir ve bunlar birbirlerine diktir arkadaşlar. Dik vektörlerin skaler çarpımı sıfırdır. Demek ki bu parçadan sıfır gelecek. Diğer vektöre dikkat edin. AC ile CG. AC yatayda. CG de zaten ABCD'nin bulunduğu düzleme dik olduğuna göre bu iki vektör arasındaki açı da 90 derecedir. Demek ki bunun skaler çarpımı da sıfırdır. O halde netice 0 bulunur arkadaşlar.